Yapı Kredi Portföy Fon Evrenini sunar.
23 Mayıs 2025 ben araştırma biriminden Çağlar Kuzlukluoğlu, Fon Evreni'nden herkese merhaba. Malum resmi elden de 22 Mayıs'ın finansal okuryazarlık günü olduğuna dair de bir açıkçası açıklamayı takip ettik ama finansal okuryazarlık tek cümleyle söyleyip geçiyor olsak da oldukça fazla alanı olan bir konu. Bu konuyu da herhalde şahsımca övmek için söylemiyorum. En iyi konuşabileceğimiz kişilerden biri bugün değerli hocamız Burak Saltoğlu, Profesör Doktor, Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Hocam şimdi şöyle bir haber vardı bugün. Size konuyu buradan getirmeyeceğim ama ABD'nin en büyük bankaları ortak stablecoin çıkarmayı değerlendiriyor diye. Burada işte kripto para evrenindeki gelişmeler ister istemez rekabeti de tetikliyor ve geleneksel olarak bizim İngilizce eğitim alanlarının financial intermediaries dediğimiz kısmı da bir nevi dizayn etmeye başladı. Geleneksel ya da ana akım finans kurumları da buraya ilgi gösteriyor ama ben konuyu biraz daha başa taşıyarak size sormak istiyorum. Hocam tahvil diyoruz, hisse diyoruz ama buradaki bu finansal ürünler, finansal fonksiyonlar nasıl ihtiyaçlar dahilinde tarihsel olarak ortaya çıktı ve bugünkü piyasa evreninde nasıl ihtiyaçlara yanıt veriyor? Yeni trendler neler?
Çok güzel soru. Ya finans teorisinde aslında şöyle bir ama yani teorik bir konu var. Hani market completeness, yani piyasa tamamlılığı mı diyelim ona. Yani buradaki temel amaç şu: yaşayan vatandaşın, tasarruf eden vatandaşın ihtiyacı olan ve risk iştahlarıyla uyumlu ürünlerin finans dünyasınca karşılanması. Eğer bunu insanların ihtiyaçlarıyla ürünlerin birbirleriyle uyumu sağlanabilirse bu hem finans hem de etkinlik açısından daha yüksek bir seviye oluyor. Dolayısıyla sizin sorunuzun temeli de aslında biraz burayla alakalı diye düşünüyorum. Yani insanların gündelik harcamaları dışında risk iştahları ve nakit akışı planları var. Bunlarla uyumlu bir finansal varlık evrenini karşı karşıya getirme. Yani iyi finans dünyası ve bunu aslında sağlayabilmeli. Tabii bunun bir sürü bacağı var. Ürünün geliştirilmesi, ürünün geliştirme hızı, onu doğru müşteriye doğru şekilde pazarlama, doğru ürünü doğru müşterinin alması ve daha sonra en önemlisi ki deminki kripto içinde bahsettiğiniz düzenlemeler. Hani burada çok ileri giderseniz işte biraz inovasyonu öldürüyorsunuz.
Az gittiğiniz takdirde de işte geçmişte yaşadığımız aşırı yüksek kaldıraçlı ürünlerin hiç konuya hakim olmayan insanlara verilmesi gibi noktalar. Yani bunun böyle dört dörtlük bir tarafı yok. İdeali var ama ideale yaklaşma, yani ne kadar yaklaşsak o kadar iyi. Ama işte o noktalar finansal okuryazarlık işin bir boyutu. Ama açıkçası makroekonomiden tutun da bir sürü başka siyasi tabii ki popülizm vesaireyle de bazen düzenlemeler gevşetiliyor. Bunların hepsini bir bütünde incelemek diyebiliriz aslında işin teknik bacağını.
Hocam sizi tanıtırken övgü olarak söylemediğimi belirtmiştim. Aslında ilk yanıtınızda da övgü olmadı ortaya çıktı. Bu noktada biraz önce hissediyoruz, tahvil diyoruz deyip geçtik ama yıllar içerisinde artık bunun belki hiç kitabi eğitimini almayanlar bile burayla ilgili aksiyon alıp piyasaların içerisine dahil oldu. Varantlar, türev piyasaların içerisinde bugün ismini bile Türkçe telaffuz ederken zorlandığımız bir sürü şey ortaya çıktı ama adını programın fon evreni olarak diye düşünürsek fon konusunda dünyada mesela gelişimi şu an Türkiye'de sanki hayatımızda hep varmış gibi düşünüyoruz yatırım fonlarını, emeklilik fonlarını ama nasıl oldu bu bizim temel finansal unsurlar dediğimiz konular fonun içerisinde dahil etme fikriyle nasıl birleşti?
Yani tabii profesyonel bir fon yönetimi, onların komisyon avantajları, piyasa içerisinde olmaları biz retail diyeceğimiz yani bireysel yatırımcıya oranla çok daha farklı. Büyük ölçeklerde çalışabiliyorlar. Akıllarına yeni bir şey geliyor. Bazen belki müşteriden feedback bile alıyor olabilirler büyük müşterilerden. Dolayısıyla bu şekilde adım adım bir şekilde yerleşmiş oldu. Tabii yani geçmişi uzun ve eski, hatta Türkiye'de bile düşünürseniz yani oldukça eskiye dayanıyor. Yani finansal ürünlerin gelişimine hemen akabinde bunlar da gelişmeye başladı. Dolayısıyla bu anlamda yani çok farklı hizmet sunulabilir. Sunuluyor da daha doğrusu. Burada hani genel anlamda eksik var mıdır yok mudur? Yani literatür üzerinden bakarsak hani genel olarak özellikle bireysel emeklilik müşterilerinin üzerinden yapılan analizlerde, bu OECD ülkelerinde yapılmış mesela, yani risk tercihleriyle ürünlerin birbirleriyle uyumlandırılması konusunda belli bazı eksiklikler var. Yani özellikle biraz daha böyle bir gelir seviyesi düşük ya da fon sayısı ya da miktarı düşük olan müşterilerin seçmiş olduğu fonlar ve bunun performansı ve daha da önemlisi bunların böyle biraz daha iyi tanınarak sunulması konularında önemli eksiklikler var. Bu bize özgü de değil bu literatür. Çok geniş bir OECD ülkesinde bulunan bir şey. Yani özetle çok uzun yıllardır yapılmasına rağmen bilinçli müşteri için ve yani kendi ne yaptığını bilen müşteri için sorun değil ama böyle biraz daha bireysel emeklilik ya da daha da böyle ufak çaplı fonları yönetilirken o kişileri tanıma konusunda yapılan çalışmaların çok fazla yeterli olmadığı bulgusu var. Bizim bulgular da biraz bu yönde. Yani biraz daha iyi tanıyıp biraz daha iyi ürün dizaynı kısmında bence globalde boşluk var. Bizde de olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Daha açarım yani konuyu çünkü ama genel anlamda hani burada teknik anlamda yapılacaklar var. Ama son zamanda da baktığımızda hakikaten çok geniş, mesela son dönemde yani hepinizin şey yaptığı para piyasası fonları hani resmen eski mevduatın yerini hani aldı demesek bile oldukça önemli bir ürüne döndü. Bu vatandaş da bundan memnun. Belki Merkez Bankası da hani bir anlamda bu bahsettiğimiz transmission mekanizmasının yeri değiştiği için memnun ve bu tip bazı şeyler oluştu. Miktar çok hızlı büyüyor. Belki bir noktaya da yine vurgulayayım. Bu finansal okuryazarlık konusunda da Türkiye'ye de biraz haksızlık yapıldığı kanısındayım. Çünkü asıl bu finansal okuryazarlık konusunun ortaya çıkışı 2008'deki o meşhur Amerika'daki bu Lehman'la başlayan global kredi krizi. Burada tabii Amerikan vatandaşları hani bizler gibi böyle sürekli krizlere maruz kalmadıkları için daha naif, daha az bilgiyle çok kaldıracı yüksek ve çok içinde karmaşık türev ürün yapıları olan ürünlere yatırım yapıp çok büyük sorun yaşadı. Hatta ve hatta yani ev kredilerini çekerken bile işte değişken faizli kredilerde falan ciddi sorun yaşadılar. Yani dolayısıyla konu biraz buradan çıktı. Hani biz bunları önleyelim diye. Türkiye'yi düşünürseniz 70'lerden 80'lerden beri yani her 10 senede bir farklı kriz yaşamış bir toplum bence yani Amerika'daki toplumdaki ya da bireysel yatırımcılar bence daha bilinçli, finansal okuryazarlığı daha yüksek. Yani böyle bir herhangi bir yerde geçen bir PTT'ye mesela gidiyordum. Oradaki bütün grup inanılmaz bir şey içerisinde altın alıyor, şey yapıyor, Trump'ı izliyor falan. Hani böyle Türkiye'yi biraz hani o anlamda belki finansal okuryazarlık tamam ama bir üst seviyede sunmak gerekiyor. Böyle faizli, bileşik hesaptı, enflasyondu. Yani Türk vatandaşının gerek emekli gerek yolda gördüğümüz esnaf ya da işte herhangi birinin globaldekilerden altta kalır taraf olmadığı gibi bence <laughs> daha da esnek ve kıvrak olduklarını da düşünmek durumundayız. Altın yatırımlarının performansından da <laughs> vurgularsak o kadar da başarısız değiller açıkçası.
Hocam peki risk olgusuna değinecek olursak biraz da aslında birçok noktaya referans verdiniz. Açmak istediğiniz kısmı da rica etmekle beraber çok basit bir soru soracağım size hazır sade yatırımcıdan bahsetmişken. Bir kişinin kendi portföyünü burada farklı farklı varlık sınıflarının tamamının olduğunu farz ederek soruyorum. Yönetmesiyle fonun içerisine yine farklı temalarda fonlara ve aslında aynı varlık sınıflarına çeşitlendirme olarak yönelildiğinde arada bir risk unsuru farkı olur mu? Yoksa aynı varlıkların riskini sadece dolaylı yoldan fonların üzerinden mi almış olur?
Yani şimdi normal şartlar altında aslında vatandaşın istediği bir şeyi Kurumlar, yatırım evreni çok daha iyi ürüne çevirebilir. Burada normal şartlar altında yani biz diyelim işte yani içimden geçiyor yani emtia ya da altın almak örneğin. Şimdi altın fonunu bir kurumsal yatırım firmasının benim adıma yönetmesi tabii ki daha mantıklı çünkü ya da altını bile demeyelim, emtia fonu olabilir. Ne bileyim sizin aslında içinizden geçen bir şey olabilir. İşte yapay zeka işte şirketleri olabilir gibi gibi. Yani sizin orada gidip Amerika'dan, Avrupa'dan bir o fonu seçeceksiniz ve takip edeceksiniz. Çok zor ama içinizden de hani takip biliyorsunuz da bu kadar detaya girmiyorsunuz. Yani nette bence %80-90 yatırımcının ne kadar sofistike olursa olsun kurumsal yatırım o anlamda avantaj sağlayacaktır. Sadece bir iki nokta, burada da bir iki noktayı vurgulamak gerekiyor. İşte bazen ne bileyim altın fonu içerisine hisse konabiliyor falan. Mesela hisse oranını yüksek tutmamak. Mesela burada da hani negatif tarafı için söylüyorum. %5-10'luk aksayan tarafı için altın fonu aldığınızda altın getirisine çok yakın olması gerekiyor. Altın getirisinin altına gelince mesela bazen soruyorlar halktan. Yani altın fonu aldım işte tam yansımıyor. Çünkü izne göre işte %20'ye kadar hisse seçebiliyorsunuz. Seçtiğiniz hisseler de eğer altında korelasyonu düşükse mesela burada beklenti altına düşebiliyorsunuz. O zaman da vatandaşta bir şey problematiği başlıyor. Ya da hani bir yine negatif diğer taraftan bahsedelim. Yani para piyasası fonları çok iyiydi ama işte onun içerisinde belli bir oranda uzun vadeli tahvil kondu mesela. Onun getirisi düşünce vatandaşın güveni o anlamda kayboluyor. Ama sıradan bir vatandaşın para piyasası fonunu kendi başına yönetme imkanı sıfıra yakın. Yani dolayısıyla vatandaşı bir şekilde bu şeye ikna edip uzun süre orada tuttuğumuz takdirde bu fon piyasası çok daha bence büyüyecek, gidecek yeri var. İyice büyüdüğü zaman maliyetlerin de düşmesini bekliyoruz. Şu anda yani o biraz yani özellikle düşük faiz, düşük enflasyon ortamında maliyetler yüksek. Şimdi enflasyonun yüksek olduğu yerde %2, 3, 4 fon maliyetleri çok önemli değil. Ama hani geçmiş dönemde hatırlarsınız işte 7-8'lere indiğimizde orada bir iki puanlık bir yönetim maliyeti bile yüksek kalabiliyor. Özetle vatandaşın yani %80-90 daha iyi perform edecek bir performans sağlayacak bir kurumsal fon yönetim şirketiyle çalışmasında büyük avantaj var. Eğer vatandaş çok fazla sofistike, çok hakim ise ve ne yaptığını çok iyi biliyorsa belli tip fonlar için avantaj sağlayabilir. Ama hani o öyle biri bile yani 5 fonunu kendi yönetiyorsa 1-2 tane de fon çeşitlendirmesi için şeyler deneyebilir. Çünkü kolay değil bu şeyler. Mesela bugün yine okuyordum, sanıyorum kaldıraçlı fonların tanımı giriyor. Mesela kaldıraçlı bir yani diyelim 1'e 1,5 işte neyse benzeri bir şeyle girmesi vatandaşın o sofistikasyonda, o derinlikte, o karmaşıklıkta bir şey yönetmesi kişi başına kolay değil. Dolayısıyla ne kadar şeyden yürütülse, kurumsal taraftan yürütülse o kadar iyi. O sorunların da tabii SPK ve işte diğer regülatör tarafından dönem dönem İncelenmesi gerekiyor tabii ki.
Hocam teşekkür ediyorum kendi adıma önemli aslında ne diyelim duyurularda ve uyarılarda bulundunuz. Çünkü ben de şöyle sorularla karşılaşabiliyorum. İki tane fon programını idare ediyorsun ama fonların içerisinde TEFAS fonlarında tabii sıralamaya baktığımızda böyle ayırtlar olmuyor ama bazı fon türlerinin performansları çok gerçekten insanların dikkatini çekiyor. Ben niye alamıyorum? Onların kerametine gibi sorular oluyor. Bununla ilgili olarak sizin de geçtiğimiz aylarda kapitalizmin en büyük sorunu bağımsız yorumcu bulma gibi bir uyarınız olmuştu. O yüzden tabii bizim konuştuğumuz bir hinterland var. Adil ve ne diyelim zemini belli tarafta. Onun dışında olanları da insanlar doğal olarak merak ediyor. Şunu soracağım. Buradaki aslında yine kapitalizmin o özünde de olan konulardan bir tanesi. Herkesin gerekli bilgiye ve öngörüye sahip olmak için ister haber kaynağı diyelim, ister teknoloji kullanımı ve şimdi işte yapay zeka ve veri kullanımı. Bu noktada normal yatırımcı belki kendini geliştirerek bir takım işte disipliner yatırım yapma yetilerine sahip olabiliyor ama elinde o kadar yapay zekayı kullanacak donanım ya da yazılım yok ya da veriyi o kadar kullanabilecek eğitimi yok. Kendini eğitip de oralara da yetişemez. Bu anlamda ister fon tarafı olsun, ister serbest piyasada bizim borsa ekseninde ya da farklı farklı mecralarda konuştuğumuz yerlerde bir yine düzenleyicinin üstüne düşen adaleti daha fazla sağlayıcı mekanizmalar gerekli mi?
Yani çok güzel soru. Belki yani özellikle kişisel fon yönetiminde sayısal şey kullanmak hani başka bir program konusu. Onu da yani ileriki zamanlarda isterseniz şey yapabiliriz. Ama ilk sorunun cevabı yani mükemmel bir cevap yok maalesef. Yani çünkü bir kere internette gelen verinin kalitesinden başlayarak yönlendirme talebi kötü niyetli olmasa bile aşırı inanan bir kesim, sonra pozisyon alan kişiler genellikle daha pozitif oluyor ve sonrasında da tamamen paniğe dönüyor. Yani bu tamamen davranışsal finansın bir yansıması. Bunlardan böyle kendini arındırmak çok zor. Hani ünlü fon yöneticileri, Soroslar, Buffett'lar falan bile sabah kalktıklarında böyle psikologları falan ya da işte böyle koçları var. Onları duygusal hallerinden arındırıp normal hale getirecek bir çaba içindeler. Dolayısıyla zor bir şey. Dolayısıyla hangi veri kaliteli, hangi şey önemli, bunları anlamak çok zor. Sonra yapay zekanın aslında artılarından biri, iyi kullanan bilen birisi için günlük hissiyat değişimi diyelim buna. Yani Trump'ın işte hani o gün nasıl kalktığını tabii bilemeyiz ama alacağı aksiyonlarla ilgili haberler gelebilir. İşte gerek bu şeylerle ilgili ne diyelim Tarifelerle ilgili benzeri bir şekilde. Orada gelen haberler aslında bütün modelleri ve şeyi değiştiriyor. Dolayısıyla bununla ilgili yapay zeka daha geliştikçe daha objektif şeyler geliyor. İşte biz buna hissiyat analizi diyoruz, sentiment analizi. Yani bu mesela jeopolitik risk için bütün haberleri tarıyor. Haberler içerisinden o gün acaba petrol için olumlu mu olumsuz mu gibi bir karar şey yapıyor. Bu şu an için pahalı gibi ama bence yapay zeka bu hızla gidince iyi bireysel yatırımcıların bu tip tarama bilgilerine de ulaşması söz konusu olacak. Yani firmaların zaten bu tip şeylere yönelmesi gerektiği kesin. Yani sadece veri değil, veri dışındaki diğer faktörleri de analize katılması gerekiyor. Ama yorum kısmı işte orası biraz şeyli. Yani yorum kısmında yani bir kere bu iş böyle Robin Hood gibi, yani kimse tamamen böyle halkın ya da işte bireysel yatırımcının avantajına bir şey söylemesi ve bunu parasız yapması çok kolay değil. Yani böyle bir yapıyı kurgulamak, yani böyle bir sendika gibi düşünüyorum, böyle ütopik bir hayal gibi bir şey belki. Yani sadece bireysel yatırımcının getirisinden şeyi sağlayan bağımsız bir büyük bir think tank ya da işte Ar-Ge ya da öyle bir fon falan. Hani bunlar gerçekten kapitalizmle çelişen ama varsa bir ütopya, hani benim aklımda olan o tip bir şey. Yoksa her durumda bu çıkar çekişmesi bir şekilde doğru ya da yanlış etkileyecek oluyor. Belki uzattım biraz ama vatandaşın, yani bireysel yatırımcının çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani ben bile hani okuduğum zaman haberlerin arkasında hani nasıl bir şey etki var ona bakıyorum. Hani şey bir örnek vereyim. Mesela Avrupa, yani geçmiş yakın yaşadığımız krizlerde 2008 ve 2010-11 Avrupa krizi ve Amerika krizi. Mesela Avrupa krizini Amerikan basınından okuduğunuzda çok daha olumsuz görüyorsunuz. Amerikan krizini de Avrupa basınından okuduğunuzda. Yani bu tip algı yönetimi diyelim ya da şey yönetimi dahi çok farklı mecralara sizi itiyor. İnternet ve yapay zeka burada faydalı. Çok geniş taramak gerekiyor. Yani bireysel yatırımcının da herhangi bir lider, bir yorumcu takip edip sırf ona göre pozisyon alması falan da tabii son derece riskli. Dolayısıyla yani orada da hani bir sepet yap mantığının yansıması, görüşler arasında bir sepet yapmak ya da işte o görüşlere çok açık olmak, kendi görüşlerine çok aşırı inanmamak. Bir de belki son olarak da hani yorum ve şey kısmı da artık açılıyor. Yani dünyada şu anda %80-85 algolar. Hani bu bizim burada bireyseller işler kötü gittiği zaman algoları suçluyor falan. Yani haklılık payı olabilir ama önümüzdeki 3-5 sene içerisinde yani zaten böyle tuşa basmakla şeyle yapılacak yapılar yerine bireylerin kendi modelleri ya da işte kendi vermiş olduğu formüller üzerinden giden bir yapıya doğru daha fazla gidecek. Yani buralara böyle, yani eğer meraklı ve teknik altyapısı olanlar kendi şeylerini yaratacak ortamları planlamalılar. Yani herhangi bir yorumcu ya da hele hele bir iki yorumcuyu takip edip onun alsat dediklerinde takiple kazanç gerçekten hani sürdürülebilir değil açıkçası.
Vallahi hocam gayet de uzun değil, yerinde benim adıma en azından izleyicilerimizin de bence çok dikkate alması gereken uyarılar. Şöyle bir örnek vereyim. Benim ilk işe başladığım şirkette biz çok farklı lisans bölümlerinden öğrenciler, yani mezun öğrencilerdik ilk iş yerimizdi. Mühendis bir arkadaşım da fizikle ilgili Carlo Rovelli'nin kitapları biliyorsunuz çok kısadır. Fizik üzerine 7 ders, zamanın mekaniği tarzında. Bir kitap tavsiyesi yapınca işte o kitap çok kısa değil mi diye biraz küçümsemişti beni ama ben de uzun ve kalın fizik kitaplarını <laughs> okuyacak kadar ne vaktimizin ne de onu anlayabilecek kadar bir altyapımızın olduğundan dem vurmuştum. Bu noktada mesela bu filmlerde son dönemde çok da resmediliyor. Fizikçilerin finans dünyasında aslında belki belirli disiplinlerden onlar yoksun ama bazı konuları kavramadaki refleksleri çok daha güçlü olabiliyor. Hatta belki piyasaları bu kadar fazla kaldıraç vesaire konularını riskli hale getiren de onlar oldu diye de eleştiriler yapılıyor ama en azından kendi yatırımlarımızla ilgili karar alırken söylediğiniz şeyler hem algımızın yönetimi adına da çok kıymetli bence. Son noktada da şunu sorayım hocam. Sepete referans yaptığınız için riski ciddi anlamda insanlar belki haber akışlarına bakarak kendi kafalarında somutlaştırmaya çalışıyorlar ama bu noktada mesela son günlerde valör konusunda hisse tarafıyla ilgili ağırlıklı konuşuyoruz ama fonlarla ilgili dünyada da Türkiye'de de zaman bizim dostumuz mu düşmanımız mı? İnsanlar daha hızlı karar almak istiyor ama aynı biraz önce disiplin konusunda konuştuğumuz gibi bu bizim aleyhimize de gelişebilir mi? Valörlerle zamanla ilgili bu kadar hızlı karar ve aksiyon alınmasının önünün açılması.
Yani çok önemli bir soru. Yani bu da zaten çok uzun yani ama tartışmasında şöyle söyleyebiliriz. Yani hele hele gelinen şey, yani şöyle düşünüyorum ben. Yani makro kökenli orta vadeli şeylerde bir trend var. Yani sonuçta yani burada bunu kullanarak kişi böyle inanılmaz para kazanmasa bile cebindeki parayı çok daha iyi korur. Yani benim düşüncem burada çok net. Yani enflasyondu, makroydu, onun borsayla bağlantısı tabii ki. Ama çok yüksek frekansa girdiğinizde işte burada artık hızınız, ne bileyim okuduğunuz haber ortamından tutun başka şeye kadar, sonra teknik analizi herkes kullanıyor. Burada siz kendinize nasıl bir ek bir, yani İngilizce deyimiyle edge, yani bir fırsat yaratırsınız. Bunlar çok kolay noktalar değil. Yani dengeli olmak gerekiyor. Çok hızlı olduğunuzda tabii ki o dengeyi kaybedebiliyorsunuz. Hani Warren Buffett'a sorduklarında nasıl bir işte yatırımcı da çalışmaya, nasıl bir işte analistle çalışmak istediğinizde tek cevabı dengeli diyor. Yani ne o kadar inanılmaz böyle fizik ya da matematik nördü, ne de böyle aşırı sözel, ama böyle her konuda duygusal anlamda sakin olması gerekiyor. Hatta ideolojik olarak bile, yani belli ideolojide, yani siyasi anlamda da kendini tamamen alım satım kararları açısından Karar verirken çok nötr olması gerekiyor. Bütün bunların hepsi kolay bir şey değil. Ama yani hız anlamına gelirsek, yani HFT'ler varken yani saniye, millisecond, yani milyonda bir saniyede siz daha topu görmeden dört kez karşıdan top oraya gidiyor geliyorsa, yani sizin izlediğiniz maçla oynayan arasındaki çok ciddi bir fark varsa siz o maçta skor tahmini yapma şansınız yok. Bunu bilerek belki yatırım yapması gerekiyor. Tabii ki profesyonel yatırımcı buna yatırımını yapıyor, hızlanıyor. Ama bireysel yatırımcının burada gerçekten daha yavaş hareket eden uzun vadeli şeyleri takip etmesi gerekiyor. Buna illa temel analiz dahi demesek, hele Türkiye'de de net olarak şunu söyleyeyim, Türkiye'de de bence bütün bu analiz içerisinde genelde ihmal edilen nokta makro senaryolar.
Evet.
Ben öyle düşünüyorum. Yani enflasyon geliyor, işte enflasyon gelirken işte bir sürü şey olacak. Enflasyon bu kağıtlara iyidir mesela, böyle bir söz çıkartıyor bir düşünce lideri.
Evet.
Ama yani enflasyonun sonuçta faiz artırımıyla geleceği vesaire gibi şeyler var. Bu tabii ki borsa için iyi değil. Yani bu tip söylemleri iyi takip etmek gerekiyor. Yani makroyu daha iyi takip ederse bence bireysel yatırımcı Türkiye açısından o kadar şey değil. Yani makro o kadar da ihmal edilecek bir şey değil.
Evet. Evet, o kısmı da finansal okuryazarlık kısmı ile ilgili ben elimden geldiğince dün vurgulamaya çalıştım. Getiri, performans vesaire önemli ama başta zaten enflasyon mevzusu var. Rakamlar büyüyebilir ama reelde elde kalan ve önümüzdeki süreçte de bu işler bu kadar kolay olmayacaksa da illüzyona değil biraz daha gerçeklere yakın olmak için o tarafı da finansal diyoruz ama makro iktisadi okuryazarlığı da ihmal etmemek gerekiyor. Çok teşekkür ediyoruz. Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Burak Saltoğlu hocamız bugün Fon Evreni'nde bizlerle birlikteydi.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle de bugünkü programın sonuna geldik. Haftaya tekrar birlikte olmak ümidiyle hoşçakalın.
Yapı Kredi Portföy Fon Evrenini sundu.